Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim en son neler yapmıştık biraz onlardan bahsedelim. Bir önceki bölümde haritamıza bir bakalım. Buradaki uzun boyuna üstüne binip etrafımızdaki bölgeleri açmıştık ve böylece asi karakolları, kamp yerleri, işte mesela yeni yerleşim yerlerini vesaire hepsini görmüş olduk. Tabii biz ana görevimiz üzerinden devam edeceğiz. Şurada bir tutan vahşi hayvanlar avlayarak bilmem ne diye bir şey varmış. Onu yapabiliriz. Ama önceliğimiz şuraya gitmek olacak. Oradan bilinmeyen kazan. Belki şuna geçebiliriz. Burada bir kamp ateşi varmış. Şurada bir var. Şurayı temizleyerek önümüzdeki yolu temizleye temizleye gidebiliriz. Öyle düşünüyorum. Yani yolumuz şu tarafa 260 adım uzaktaki yere gitmek. Hedefimiz bu şu an. Gideceğimiz yer bu. Lay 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 lay. İyi günün dostu neredesin Eloy neredesin? Aa, kanguru. Bakalım neymiş bunlar. Makine kataloğuna eklendi. Güzel. Oo. Güzel hallettik. İyi güzel. Hızlı hallettik. 4 tane kanguruyu birden indirdik. İyi oldu. Bundan sadece et çıktı ya. Bir şey çıksaydı iyiydi. Abi et çıkıyor ya.
I'll save this for a dyer.
Ya ben derisi çıksın istiyorum ki kumaşından şey yapalım. Eşyalarımızı geliştirelim istiyorum. Onu yapamadık ama. Burası neymiş böyle? Heh. Şimdi. Ne güzel köprü yapmışlar buraya böyle. Otosave'imizi yaptık. Artık buraya hızlı seyahat imkanımız var. Burada bir tane kamyon var ama bayağı eski. Sadece kamyon yok. Bunlar savunma araçları. Hava savunma falan olabilir. Galiba şunlara karşı savaşmak için yapılmış. İyi, yolumuzun üzerinde şu an görünen hiçbir şey yok ama şuraya gidebiliriz istersek. Gidebilir miyiz? İşaretledik. Tepede galiba. O tepeye tırmanabilir miyiz? Bir bakalım. Çok zorlu gözüküyor ama deneyeceğim.
Got a good glide in.
Bu şey iyi oldu ya. Otosave'imizi yaptık. Şimdi şuraya bir bakalım. Tuzak üretimi var. Bunu istemiyorum. Kıyafet geliştirme var. Bu ne? Neyle geliştiriyoruz bunu? Sağlam sert plaka. Elimizde çok fazla var. Geliştirelim. Bundan da elimizde çok var. Geliştirelim. Daha iyi fiyatı satarız. Öyle düşünüyorum. Şu hücumcu boynuzundan çok var. Bunu da geliştirelim. Güzel. Güzel. İyi, geliştirmemiz iyi oldu. Tuzak üretimi diyor. Bunu mu geliştireceğiz? Bunun bir üst versiyonu mu? Bırak diyelim. Hayır, istemiyorum aktif görev. Silah gelişimlerimiz full de zaten. Tamam. O zaman şu depoya en son yakaladığımız şeyleri koyalım.
Güzel. Çantamızı ciddi anlamda bir dakika ya. Abi ben bunun çantadaki şeyleri cebe taşımış oldum ya. Of. Bir dakika. Şimdi bunları taşıdık ya. Şey yapılabiliyor mu? Bir dakika. Belki geliştirebilir silah vardır. Ya da çantamızda, kesemizde geliştirebilir bir şey vardır. Evet, hiçbiri yok. Çok güzel. Hiçbir geliştirmede işimize yaramıyor. Saçma bir şey yaptım. Çantadakileri, yani sırtımdaki çantaya koyacağım ama çantadakileri sırtıma yüklemiş oldum. İyi olmadı bu. Neyse dur bakalım. Hepsi diye bir işaret olsa keşke ya. Başlıktaki gibi. Mesela keseler deyip tıklayıp hepsini yollayabilsem güzel olurmuş. Yani. Yok şunu yollama. Bunlar dursun. Dursun bunlar. Tamam. Envanterimde ne kaldı geriye? Okey. Şunları koymayayım bunu. Dursun burada dursun. Tamam. Şimdi bu işi hallettiğimize göre haritamıza bakalım. Burayı açmış olduk. Şurada bir soru işareti var. Ne acaba bu? Buna bir gidelim mi? Bu neymiş? Gidebilir miyiz buraya? Çıkarız. Çok da uzak değil. Ne olduğunu merak ettim. 46 adım uzaklıkta. Çok uzak değil. Soldan soldan gidelim. Şu bitkiyi de toplayalım.
I'll make an interesting color for my armor.
Bakalım burada özel bir şey var. Neymiş o? Bir uçak. Uçak enkazının içinde bir şey var.
Looks like I'm close to the locator beacon that my focus detected.
Enkazı. Bakalım içinden ne çıkacak. Neymiş bu? Kara kutu. Kara kutular can vermiş askerlerin uçan makine harabeleri içinde yer alan kayıtlara ulaşmak istiyorsunuz falan filan. Tamam. Dinleyelim bakalım.
They were In the wrong place at the wrong time.
Savaşta
Price.
şey yapmışlar.
Survive.
Kaza sonucunda ölmüşler.
These machines through the all those people.
Tamam. Öğrenmiş olduk onu da. Şimdi bizim asıl gitmemiz gereken yer neresiydi? Bu tarafta. Yani doğru yöne bakıyoruz. Bu taraftan yolumuza devam ederiz.
There's another locator beacon on the same frequency.
Doğru yolda gidiyoruz değil mi? Evet, doğru gidiyoruz. Şurada bir yerde bir geçiş olması lazım. Ops. Yabani fasulye topladım. <laughs> Ya böyle rüzgarlı olmasa daha güzel bir görüntüsü olabilirmiş buranın.
It looks like the coordinates Sylens gave me match that wreckage. Did he install Hades on another Titan?
Suyun içinden geçmemi istiyor. Peki kenardan geçsek? Yağlı et bulduk. Amerikan yaban koyun kemiği bulduk. O ne lan? Tarıya tarıya geziyorlar vallahi. Bize denk gelmeseler bari.
That machine could swoop down on me if I'm not careful.
Kafasını kopardık. Allah. O ne lan? Kaç kişisiniz oğlum siz? Ölün lan hepiniz. Oy oy oy. Yavaş gel.
There's something scrambling my focus.
Öyle değil. Ya nerede bu? Öf. Peşimde mi hala? Havadaki yeri göremiyorum abi. Şimdi doğru yerde miyiz? Oo, saçma sapan bir yere gittik. Bizim sağ tarafa gitmemiz gerekiyor.
More ruins.
Şey yaparak yüzerek gideceğiz galiba oraya. Doğru gidiyoruz değil mi? Biraz daha sağa gitmemiz lazım.
Nothing on land.
Oo. Hayır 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 hayır. Buna bulaşma. Bu bildiğin timsah lan. Oy, bu hiç iyi olmadı. Çok az kaldı. O timsahlardan birine denk gelsek bizi suda paramparça eder. Çok sıkıntılı bir yerdeyiz. Şurası kamp yeri galiba. Bir daha suyun altına dalalım. Suyun altını güzel yapmışlar ha.
This is it. Location of the coordinates I scanned from the spire. A workshop underneath a dead Horus Titan. Just the kind of place Sylens would slink away to. But what was he doing here?
Şu neymiş? Ses kaydı. Zavallı Hades. O kadar kötü durumdasın ki düşünecek yerin yok. Sıkış tepisin. Konuşamıyorsun bile. Öte yandan bir Titan'ın işlem küresi bu. Sen bunun alışkınsındır zaten. Yükleme işini hallettin mi çok rahatlayacaksın. Tabii sorgulamaya başlayana kadar. Acaba bu Silas'ın kaydı mı? Dur bakalım. Burada bir kayıt daha var.
It's some
Kayıp rakor hakkındaki endişelerini karşına Hades'i bağımsız işlemci küreye yerleştirmek nispeten kolay oldu. Deneyin bilinci tamamen yerinde. Son derece çaresiz göründüğünü söylemeliyim. Her şeye rağmen bildiklerini gönülce ifşa etmeyecektir. Dolayısıyla deneylere geçme vakti. İkinci gün. İlk zorlama girişimlerin başarısız oldu. Ancak sabrın sonu selamettir derler. Bilinci gayet yerinde. Bu yüzden acı çekebilir durumda. Tek gereken doğru uyarıcıyı yeterli yoğunlukta uygulamak olacak. Beşinci gün sonunda başardım. İroniye hayran olmamak elde değil. Çeşitli veri biçimleri denekte rahatsızlık yaratıyor. Kaldı ki hepsi doğal imgelerden ibaret. En çok bitkilerin ve hayvanların holografik betimlemeleri iş görüyor. Özellikle ne kadar canlı olursa o kadar etkililer. Demek üzerinde dayanılmaz etkiler mevcut. Son derece acı çektiriyorlar. Falan filan. Neyse sonunda ne oluyor? Görev tamam, öğrenebildiğim her şeyi öğrendim. Hades merhameti hak etmese de gerçekten acınası bir durumda. Kaderiyle yüzleşmesi onun için etkileyici bir konum olacak falan diyor. O konuya gelsek Aloy halen Meridian'da dönmedi. Oynadığım oyundan bir haber. Çok az kaldı. Sonra parçalar tek tek yerine oturmaya başlayacak.
kind of log, most of it's redacted.
Bu adam bize bunu haber verdiğine göre bizim DNA'mızı kullanarak bir şeyler yapmak istiyor.
It looks like Sylens put a lot of work into forcing Hades to talk.
Evet. Burada neler yapılabilir bir bakalım. Ya tuzak geliştirme diyor. Tuzak geliştirme tıklıyorum. Tamam. Tamam abi. Ekstra bir şey yapmama gerek yok. Şurada otosave'imizi yapıp bir sonraki bölümde burada Sylens'ın neler yapmaya çalıştığını öğreneceğiz. Hades'le ilgili daha detaylı planları. Yani şu an neler yaptığını aslında öğrendik. Hades'i biraz konuşmaya çalışıp ondan bilgi almış ama ekstra olarak neler yaptığını, bu makineyle ilgili ne gibi işlemler yaptığını bir sonraki videoda devam edip göreceğiz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.